Efendim ruhban sınıfı yok bizde. Onun için birilerinin de aslında şu şöyledir böyledir demesine de e, ihtiyaç yok ama Sayın Hocamız, teşekkür ediyorum sağ olsun, e, teveccüh buyurmuş, e, üstün fikirleriyle açıklamada bulunmuş ve Sayın Hocamız da birinci ağız olduğu halde açıklıyor ama her şeye rağmen yine insanlar o sevgisiz art niyetleriyle program yapıyorlar. İşte magazin programlarında buna yer veriyorlar. Allah aşkınıza, yani ben Kabe'de miyim yoksa bir şov esnasında mıyım? Tabii ki göğüs dekoltem olabilir, bu son derece doğal. Ayrıyeten göğüs dekoltem hafif bu etli kısımları dışarıda diye Allah'ı anamayacak mıyım? Tabii ki anacağım. Sizlere, bunu yapanlara rağmen, her şeye ve herkese rağmen anacağım. Bana mani olamayacaksınız. Bu bir. Teşekkür ederim anlayışınıza efendim, hassasiyetinize. Bunlar çok hassas konulardır efendim. E, haddimi de fazla aşmak istemiyorum ama bu benim hakkım.
Estağfurullah.
Ve bu bizim aslında programımızın içerisinde oluştuğu için bu müsaadeyi zat halinizden istirham ettim.
Estağfurullah.
Çatımızı enterese, ailemizi enterese ediyor çünkü efendim. Şimdi e, oruç açmaya gelince, demin de dilimin döndüğünce, kelime haznemin el verdiğince ifade etmeye çalıştım. Çalışmak en büyük e, ibadettir. En önemli ibadet. İbadetlerin hepsi önemlidir de en büyük ibadettir yani. Değil mi efendim? Burada hepimiz birleşiyoruz.
Tabii ki.
E ben çalışıyorum ve çalışmamı aksatmamak adına efendim e, geç kalmışım. Yani bunun gösterişle ne alakası olabilir Allah aşkına diye. Beni bütün tanıyanlar bilir. Ben neredeyse doğumumdan itibaren Allah, Allah, Allah diyorum. Siz bana mani olamayacaksınız. Hep Allah diyeceğim. Son nefesime kadar. Ama e, çok etkileniyorum.
Bu tip şeyler etkiliyor sizi. Evet.
Her kim olursa olsun artı etkilenir.
Muhakkak tabii ki.
Kimsenin beni e, hem de efendim e, yanlış olarak bir, bir hatam olmuş olsa malum memnuniye hatamı yüzüme vursunlar. Ben de özür mekanizmamı çalıştırayım. Ben hata ettim diyeyim. Kimse Allah değil çünkü beşer şaşar. Hata yapabilirim. Ama Hiçbir hatam yokken bunu parmağa sarıp da siz o haftaki magazin programınızda efendim orijinal hale getirmek için dan altyazı biraz sonra az sonra uzayda falan da filan. Ayıp bunlar. Bunlar çok ayıp. Sizin kanalınızda olmuş olsaydım, bunu yapsaydım çok cici çocuk, ne kadar Müslüman diyecektiniz. Şimdi başka bir kanaldayım, şimdi şeytan oldum, öyle mi?
Ama yok.
Ben köpeği de bağlasanız aç oturur. Oruç tutmak yalnız aç kalmak demek değil ki. Her bakımdan, vücut olarak da, e, efendim bünyevi olarak da, e, lisan itibariyle de sesinizi yükseltmeden, küfür etmeden, hakaret etmeden, gönül kırmadan e, ve tabii ki belirli saat dilimlerinde e, Allahü Teala'nın emrettiği gibi aç kalarak vesaire vesaire oruç böyle olmalı e, diyebiliyorum. O saatlerden sonra açtım. Yani bu benim bunları sorarken kime gösteriş yapıyordum? Allah aşkınıza, anneciğiniz çok kıymetlidir sizin için, soruyorum. Varsa bir şeyi bütün yetmiş milyonun ve burada bulunan muhterem dinleyicilerin ve ekranları başında bizleri izlediğine inandığım muhterem izleyicilerimizin huzurunda beni tenvir eder misiniz? Ben oldum olası pirpirikliyim ve oldum olası hata yapmamak için uğraşan birisiyim ve böyle isnatları kabul etmiyorum.
Evet, öyle tabii.
Allah'a havale ediyorum. Allah onları ıslah etsin inşallah.